Selamünaleyküm arkadaşlar. Irmak Besi Çiftliği olarak kurban satışlarımız başlamıştır. Mallarımız Kars Sarıkamış Yeniköy malıdır. Hisseli bir satışta sunuyoruz arkadaşlar bu sene. Çadır olayından kalktık. Hisse olarak yazılabilirsiniz. Hissesi olmayan arkadaşlar tek başına yazılabilir. Ekip olan arkadaşlar ekip olarak yine kurban satışlarımız başlamıştır. Kurbanlıklarını alabilir. 2025'te çadır olayını kapattık. Düşünmüyoruz çadıra çıkmayı. Allah nasip ederse burada kesimimiz kendimize ait. Düzgün bir kesim ekibiyle, hisseli bir şekilde, İslami şartlara uygun bir şekilde hisseli satışlarımız başlamıştır. İsteyen arkadaşlarımız hisseye gelecek olan ilk başta danamızı belirleyeceğiz. O dananın yolunda hisseli bir şekilde gideceğiz. Kesimlerde ücret talep etmiyoruz. Kesim ücretleri bize ait. Sıralarımız alımına göre değişim yapılmadan ilk başta nasıl gittiyse sıramız birinci sırada o şekilde gideceğiz arkadaşlar. Şu an birinci sıramız dolmuş. Birden sonra gelen arkadaş 2, 3 öyle gideceğiz. Rabbim şimdiden keseceğiniz kurbanlarınızı kabul eylesin.